Özetle biz ahir zamandayız, bir faslındayız. Ahir zaman uzun, insanlar zamana dayanamaz, direnemezler. Ee, biz zamanla imtihan oluyoruz. Zamanı güzel değerlendiren kazanıyor. Peygamberler de hep zamanla imtihan olmuşlardır. Mesela Yunus peygamber zamana direnemedi. Yani ilk başta iyi gidiyordu. Ama süre uzayınca dayanamadı. Şehirden çıktı. Yüz bin kişi yaklaşık olan, daha da fazla olan bir şehirde peygamberlik görevi yapıyordu. Ama adamlar ısrarla anlamayınca sürekli tebliğ ediyor, anlamıyor. Anlatıyor. Yıllar geçince baktı olacak gibi değil. Yani kendi kanaatine göre çıkıp gitti. Gemiye bindi biliyorsunuz. Gemiyle oradan deniz yoluyla uzaklaşmak istiyor. Müthiş bir fırtına çıktı. Özel çıkarttı Cenab-ı Allah. Onu gemiye bindiren de Allah. E, gemi su almaya başlayınca böyle sallayınca dediler ki eşyaları attık. İnsanlardan da biraz atarsak gemi rahat de- devam edebilir dediler. Kura çektiler. İlk kura Yunus Aleyhisselam'a çıktı. Aldılar onu denize attılar. Bakın olaylara zincirleme geçmek. Kurada bir insanın çıkması değil mi? Çok zor bir ihtimal. Ama o çıktı bu gemide. Denize atılınca balığın ne işi var orada, normalde olmaz. Ama Allah koskoca bir balık getirdi oraya. Balık yuttu Yunus Aleyhisselam'a. Bu bir insan için dehşet verici bir şey yani. Tamam, Müslüman tevekkül eder ama yine de bir insan heyecanı vardır. Bir anda karanlıklar içinde kaldı diyor Allah. Ona müthiş caydırıcı bir olay meydana getirmiş Cenab-ı Allah. Bak kaç çeşit olay. Önce gemiye bindiriyor Allah. Sonra gemi fırtına çıkarıyor. Bak yeryüzünde olaylar çıkartıyor. Bir kul için bak, bir kulun geri çevrilmesi için. Oraya balık getiriyor Allah. Balık onu yutuyor. Sonra onu balık e, sahile götürüp atıyor. Ama balığın karnında sürekli Allah'tan yardım diliyor ve pişmanlığını dile getiriyor. Yani Allah'ın kendini affetmesi diyor balığın. Eğer o duayı yapmasaydı diyor Allah, kıyamete kadar o karanlığın içinde kalacaktı diyor. Yani azap verecektim diyor kıyamete kadar. Ama tövbe ettiği için diyor, çıplak olarak sahile atıyor balık. O da orada büyük yapraklı işte kabak tarzı. Büyük kabak değil, o büyük ağaç yapraklarıdır. Yani herhalde işte geniş yapraklı ağaçları düşünmek lazım hangisi ise. O yapraklardan kesip onunla örtünüyor.
Akıl almaz pişman oluyor. Sonra geri e, Ninova herhalde şehrini hatır, hatır, yanlış bilmiyorsam. Oraya geri dönüyor ve peygamberliğini mükemmel yapıyor. Çok azimli ve kararlı olarak. O azim eksikliği o olaylardan sonra tam oturuyor. Bak Cenab-ı Allah'ın şefkati üstünde tecelli ediyor. Cenab-ı Allah istese helak eder, Allah esirgesin. Ama Allah onu kurtarmak istediği için olaylar meydana getiriyor. Onun için insana başına bir bela geldiğinde aleyhime geldi diye düşünmeyecek. Mutlaka onda bir hayır oluyor. Allah kendine çevirmek için yapar. Yani müthiş bir felaket. İnsanları balık yutması olayı dünyada çok çok nadir rastlanan bir olaydır. Yakın yüzyıllarda var balık yutma olaylar tespit edilen. Ee, adam hakikaten <laughs> yutuyor balık. Balık sonra onu atıyor midesinden. Ama attığında e, cilt üstünde asit yanıkları oluşmuş. Beyaz. Beyazlaşmış cildi yani. Asit bir, e, bir süre cildini yediği için, aşındırdığı için cilt üstünde lekeler kalmış bir süre. Bazı insanlar tabii ölür. Ama bazıları da kurtulan oluyor yani. Çok nadir kurtulan. Ama balık yutması olayı çok çok nadir olacak bir şey. Bir mucize. Orada nedir? Zamana dayanamadı.